Şimdi e, Kayhan Bey Oğuzhan'la bayağı bir sohbet etti. Ben dayanamadım. Ben de devreye girdim. Rica ettim azıcık da benimle sohbet eder mi diye. O da beni kırmadı sağ olsun. Burada balık nasıl yaşar? İşte bunlar acaba kefal mi, pis balık mı falan dedim. Siz dediniz ki hayır şu işte atıyorum karagöz, o çipraydı falan.
Çupraydı gördüğünüz. Evet. Evet, evet.
Nedir buranın e, özelliği?
Valla burası bir iç deniz ama iki tane boğazla sirküle oluyor burası. Bir kere kirlenme olayı ne yazık ki olmuyor. Nasıl İstanbul Boğazı'na ne atarsan zaten günün birinde mutlaka kaybolup gidiyorsa burası da aynı şekilde. Burada da iki boğaz var.
Hı hı.
Bir tanesi bu boğaz dediğimiz e, buradan çıkış Moskova Boğazı'nın çıkışı.
Hı hı.
Diğeri de diğer taraftan girişte Türkiye'nin ilk boğaz köprüsü yazan ikinci bir boğazımız daha var.
Hı hı. Ha evet.
Şimdi üçüncü boğazı yapıyorlar. Bir, yine bir köprü projesi var şeyde, yeni onaylandı. Bu sayede bütün sirkülasyon ağı tamamlanmış olacak bölgenin.
Hı.
Yani denizin kirliliğiyle ilgili hiç kimsenin bir sıkıntısı olmasın, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bunun haricinde burada e, deniz içinde, yani körfez bölgesinde av yasağı var. Burada balık avlamak yani büyük ağ ya da takımlarla yasak. Olta balıkçılığı yapabilirler. Olta balıkçılığı zaten normal, hani onu zaten herkes yapabiliyor.
Evet. Evet.
E, bunun haricinde burada üreyen balıklar karagöz, mırmır, lüfer vardı. Geçen hafta burası sırf lüferdi.
Gerçekten.
Tabii lüfer girmiş burada. Hatta bakın şu anda zannediyorum birazdan tekneler oraya dolarlar yine.
Hani lüfer gelince diğer balıkları kaçırır falan derler ama hani onlar biraz vahşi.
Göreceksiniz. Ama zaten onlar şey, e, sardalyayı falan koşturur lüfer normalde.
Ha.
Şey oturup da burada çıpraya, işte, işte barbuna falan saldırmaz.
Saldırmaz onlar.
E, o sardalyanın peşinden girmiştir büyük ihtimalle şeye, içeriye.
Hı hı.
Bu sene çok daha enteresan şeyler oldu. Örneğin e, papalina çok e, Temmuz ayında çıkması gereken papalina bu sene Nisan ayı sonunda, Mayıs ayı sonunda şeydeydi, tabaklardaydı burada.
Hı hı. Evet, biz dün akşam bizim tabaktaydı.
Yani hepsi gerçek olmasa da yani şey, evet papalina geldi.
<chuckles> Biz yedik.
Yani papalina yakalandı.
<laughs>
Çok enteresandır bu. Bu bizim için çok enteresandı.
Hı hı.
Biraz iklimle ilgili, havaların iyi gitmesiyle ilgili. Örneğin enginar normalde Haziran-Temmuz ayında, Haziran sonu gibi olurdu.
Hı hı.
Biz şimdi yerli enginarı toplamaya başladık.
Evet, tarlalarını falan gördük dün.
Tabii tabii. Yani çok şey fazla şeyde e, oranda arttı, öyle söyleyeyim.
Çok güzel.
Havalar çok güzel gittiği için. Yani şey, Cunda'nın konseptinde dediğim gibi iki tane boğazla birbirine bağlanıyor. Dışarıda ayrı bir dünya var. Şehir eski ve büyük bir şehir e, ama e, artık büyümüyor.
Hı hı.
Yani bir yerde durdu, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani ana merkez ve lokasyonları Cunda gibi yerler artık durdu.
Evet. Evet.
İmar olayı bitti.
Hı hı.
Bu bölgelerde yani böyle bir ileriki büyük şehirlerdeki Çeşme, Bodrum, Antalya gibi kirlilik oluşmayacağını ümit ediyoruz.
Oluşmayacak. Aman oluşmasın.
Ümit ediyoruz. Yani şu an gözüken o, öyle söyleyeyim size.
Çünkü burası farklı bir atmosfermiş gerçekten.
Evet.
Biz de ilk gelirken bu kadar şey beklemiyordum. Ben ilk defa geldim Cunda'ya ve çok beğendim. Yani Ayvalık'a çocukluğumda gelmişim.
Ki siz ki siz daha burayı keşfetmediniz. Ben hani iki üç gün kalsanız size ben burada belli rutlar vereceğim.
Tabii bir günde.
Bizim haritalarımız var şeyde, resepsiyonda.
Hı hı, hı hı, hı hı.
O rutlar üzerinden e, adayı daha iyi tanıyacaksınız. Çünkü adanın arkası var.
Hı.
Ada büyük bir ada, ufak bir ada değil yani.
Tabii. Evet, evet.
Patriça bölümü var.
Moskova Boğazı var. Yani pek çok bölgeden oluşan, Yalancı Boğaz'dan falan oluşan bir alandan mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Sizin e, gelip onları görmenizi isterim daha sonrasında. Bir yere bir program yapmanızı isterim.
İnşallah mutlaka, zaten artık sizinle de tanıştık.
İnşallah.
Olay bitti yani.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Eşe dosta da söyleyeceğiz hep beraber.
Her zaman bekleriz.
Toplanıp geleceğiz. Dün ailemizle geldik.
Her zaman bekleriz.
Bundan sonra arkadaşlarımızla geleceğiz.
Evet, yani zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Burası gerçekten aileyle gelinip keyif alınacak bir yer. Yani e, çok güvenli. Şöyle bir şey diyeyim. Şu an Türkiye'deki en güvenli yerdesiniz.
Evet.
Bugün Cunda'nın yerli halkı e, çok korumacı ve kollayıcıdır.
Hı hı.
Siz gidin, e, eşiniz olmasın, oturun şeyde taş kahve ya da işte otur lokasyonlarda ya da herhangi bir yerde.
Hı hı.
Ne kimse sizin yanınıza gelebilir, ne herhangi bir şekilde size sataşabilir.
Evet. Yok evet, o konuda çok
Yerli halk direkt müdahale eder ve korur. Öyle söyleyeyim size. Yani yabancı burada sevilen ve korunan bir objedir bizim için.
Evet, evet. Yani bu bir tek kendi adımıza değil.
Öyle söyleyeyim size.
Mesela ben, e, dün sokak hayvanlarına, yani belli insanların bir şeylere sahip çıktı. Yani sokak kedilerine ve köpeklere de sahip çıkılmış.
Tabii.
Bu da mesela ben bir hayvan sahibi olarak aynı zamanda hayvan severim. Belli ki siz de öyle, burada baktığınız kedilere ve köpeklere bakılırsa sizin de öyle.
Evet. <laughs> Evet. Biz de öyleyiz.
Yani hakikaten, e, bu da benim tüylerimi diken diken etti. Çok mutlu oldum.
Buranın e, üç şeyi meşhur. Delisi, kedisi, <laughs> bir de ölüsü.
<chuckles> Tamam.
<laughs> Bilin yani.
Yani üçüncüyü sevmedim ama ilk iki de çok bu tam. Ya illaki bir gün gideceğiz öbür tarafa da inşallah biraz daha yedikten sonra olur.
<laughs> İki üç tane. Yani şey, genelde yaşlanan insanlar buraya gelip yaşadıkları için.
<chuckles> Ya biraz daha göz, gezip görüp yedikten sonra istiyorum onu kısmetse.
<laughs> Tabii. Ya sloganın başkası da şey, rakı balık ayvalık, o da var.
<chuckles> Evet. <chuckles> Bir de o var değil mi?
<laughs> İstersen şimdi yeni sistem roka balık oldu.
Doğru söylüyorsunuz. O daha güzelmiş.
O biraz sıkıntılı oldu başta söylediğimiz.
Ha, ro- <chuckles> evet, evet.
<laughs> Reklam yasağı geldi ona.
Ya da ayran balık, ayvalık, o da güzel.
<laughs> Tabii. Biz roka, roka balık yaptık onu.
<chuckles> Tamam. Şimdi bir de çok güzel bir şeyden bahsetti, eee, Kayhan Bey. O, yani ben kendi adıma ondan, e, istakozlardan örnek alacağım. Şimdi istakozlar doğada, e, hani burada çok fazla varmış. Hani doğal bir yaşam ortamı olduğu için onlarla ilgili konuştuk. E, nasıl ürüyorlar, ne yapıyorlar, nasıl besleniyor bu hayvanlar, aç kalıyor mu falan diye sordum. Aç kaldığında kendi kendini yiyormuş.
Evet.
Şimdi ben istakozlardan onu öğrenmek istiyorum. Kendi yağlarımı nasıl yiyip eritebilirim?
<laughs> Valla biz bayağı bir konuştuk.
Bir sonraki seansta da onu yaparız onu.
Biz bayağı bir konuştuk. Ben bir yere varamadım.
Siz ilerleyin.
<laughs>
Tamam peki. Ay, çok teşekkür ederim tatlı sohbet için.
Öyle söyleyeyim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz tekrar.
Ee, kahvaltı için, şahane bir akşam için. Ee, umuyorum, e, Cunda ve Ayvalık inşallah bizim de biraz katkımız olur, tanışırlar.
İnşallah. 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 Çok güzel olur.
Biz de sizi İstanbul'a bekliyoruz o zaman.
İnşallah. Ya geliyorum ben ama çok çabuk kaçıyorum.
<chuckles> Tamam. <chuckles> Tamam, kaçmadığınız bir zaman bekliyoruz o zaman.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çok mutlu olduk, sağ olun.
Sağ olun.